Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Savunma Sanayi Başkanı Haluk Görgün ile Mısır Askeri Üretim Bakanı Muhammed Salaheddin Mostafa arasında yapılan görüşmede ortak mühimmat üretimi ele alındı. Abdülfettah El-Sisi'nin liderliğindeki iki bin on üç darbesinin ardından yaklaşık on yıldır Türkiye ile Mısır arasındaki ilişkiler gerilimliydi. yirmi Eylül iki bin yirmi üç tarihinde ise Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Mısır Cumhurbaşkanı Abdülfettah El-Sisi ile Hindistan'da düzenlenen G yirmi Liderler Zirvesi kapsamında yüz yüze bir görüşme gerçekleştirmişti. Bahse konu bu görüşme iki liderin Kasım iki bin yirmi ikide Katar'daki Dünya Kupası açılışında tokalaşmasının ardından yaptığı ilk resmi görüşme olmuştu. Yaşanan bu gelişmeler ışığında Türkiye ve Mısır'ın ilişkilerini düzeltmek için görüşmeleri sürdürdüğü söylenebilir. Türkiye, Mısır'a ek olarak diğer Körfez ve Afrika ülkeleri ile de savunma sanayi alanında ilişkilerini geliştiriyor. Ağustos ayında Suudi Arabistan Savunma Bakanlığı ev sahipliğinde Riyad'da düzenlenen İHA İmalatı Yerlileştirme Anlaşması imza töreninde Baykar Teknoloji, Aselsan ve Roketsan yeni anlaşmalar yapmıştı. Buna ek olarak Birleşik Arap Emirlikleri ile T R G, iki yüz otuz Ç N R A ile Aselsan Tolun mühimmatının tedariki konusunda işbirliği yapıldığı açıklanmıştı. Bu bağlamda savunma sanayi alanında başlayan işbirliklerinin farklı alanlara da yansıması beklenebilir.